Şeye. Ne onun adı?
İyi de
Şu yola so, sokağa salmış.
abi tamam da iyi de ben Allah Allah sen bana yıka diyorsun ama.
Sola sokağa salmış ya anası ya.
Ya iyi de sen bana yıka diyorsun, yıka yıka.
Yıka işte, doğru yıkasan niye yıkamıyorsun?
Ama sen bana normal yıka diyorsun, sürt demiyorsun ki.
Ya Allah Allah. Böyle yıkandı nasıl yıkanacaksın sen? O zaman sadece kafana şampuanı döktüğün zaman yıkanıyor mu?
He, öyle yapıyorum ben.
Allah Allah ya. Ya vallahi billahi ya. Bir şey göstermemişler anasıyla babası ya bu çocuğa ya. Ya bir şeyi bir göster, bir şeyler öğrensin bu çocuk ya.
Ya niye niye?
Nasıl niye ya? Bir şeyler öğrenin ya.
Ama sen bana yıka diyorsun, yıka diyorsun.
Yıka tabi.
E, ben ama no, bana bana sürt demedin ki.
Yıkayacak. Yıkamdığın zaman öğrenme. Sadece su suya mı kurtulur?
Ba <laughs> bana sürt bana sürt diyorsun, sürt demedin bana.
Ya git ya. Allah Allah. Bir şey öğretmemişler.
İyi de bana
Sokağa salmış anasıyla babası. Lan şunu şöyle yap, bunu böyle yapılacak oğlum. Yapamadı mı kafasına bir tokadı vur. Öğrensin.
ya tamam da sen sen bana sün sün ne, ne süngerle sürt demedin ki bana.
Allah Allah. Ya bu sünger ne için konmuş oraya?
Ne bileyim ben.
Bardak bile süngerle yıkanır tertemiz ya.
Yo vallahi ben dükkandaki öyle şey duruluyor şey.
Neyle duruyorsun ya? Olmazsa yanlış işte sen yaptın ya. Yanlış diyorum yüz kere milyon kere ya.
Ya niye yan?
Tertemiz yap bir ya.
Tamam da niye yanlış olsun?
Allah Allah.